Uyuşturucu, gasp, fuhuş. Antalya'da akla ilk gelen yer Zeytinköy bölgesi.
Ayakkabılarımız çalınıyor. Dışarı bir kilim halı sersek çalınıyor. 73 yaşındayım. Hiç olmaya bir sene iki sene yaşarsam bir cihaz iyi yerde yaşarım.
Antalya Emniyeti mahalledeki güvenliği sağlamak için mahallenin farklı noktalarına MOBESE kameraları taktı ve bu kameralar sayesinde mahalle 24 saat görüntüleniyor.
Takılan kameralar, devriye gezen ekipler ne hırsızın ne de madde bağımlılarının gözünü korkuttu. İstenmeyen olaylar ardı ardına yaşanmaya devam etti.
Uyuşturucu maddelerin yoğun şekilde kullanıldığı noktalardan birisiydi bu alan. 40'a yakın gecekondu yer alıyordu. Geçtiğimiz aylarda Valilik, Emniyet Müdürlüğü ve Muratpaşa Belediyesi işbirliğiyle buradaki metruk binaların yıkımına başlandı ve yakın zaman içerisinde de çevredeki metruk binaların yıkım işlemi gerçekleştirilecek.
Valilik, Emniyet ve Muratpaşa Belediyesi bir araya geldi. Yeşildere Mahallesi'ni modern hale getirmek için çalışmalara hız verildi.
Mahallede şu an kime ait olduğu belli olmayan 10'a yakın bina bulunuyor. Bu binalarda hem kimsesizler barınıyor hem de uyuşturucu madde kullanılıyor.
Madde bağımlıları böyle metruk yerleri tutuyor. Emniyet 24 saat burada olsa da bir şekilde bir kenardan girip sızıyorlar buraya. Buralar kalkarsa otomatikman madde bağımlıları da burayı bulamayacaktır.
Mahalle sakinleri de bu kötü imajın değişmesini istiyor. Şimdi onların gözü kulağı Büyükşehir Belediyesi'ne gönderilen 1/5000'lik imar planında.
Şu anki mahalleden memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz. Mahallemiz çok karışık. Yıllardır bu imarın bitmesini bekliyorduk.
Hiç huzurumuz yok. Ses, gürültü, pislik. Bir an önce imarımızın geçmesini istiyoruz.
280 bin metrekare yakın milletin tapulu mülkiyeti var zaten. Burada inşaat ruhsatı verilecek bu tapu alındıktan sonra. Metruk yapılar vardı, gecekondular vardı. Bunlar yıkıldı. Bakın güzel güzel binalar yapıldı.
Asayiş olaylarıyla sıkça gündeme gelen Yeşildere, namı diğer Zeytinköy mahallesinde artık değişim rüzgarı esiyor. 5000'lik imar planı onaylanıp uygulamaya geçtiği zaman mahallede sağlık merkezleri, okullar, camiler ve sosyal alanlar yükselecek.
Yapılacak sosyal ve kültürel alanlarla mahallenin çehresinin değişmesi hedefleniyor.